Hobidaşlar ve ekiple sıfırdan başladık, hedef zirve. Biricik balıkla her şey seninle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hemen tanıtayım. İsmail Kalfalı, Barış Avcı, İsmail Akdağ arkadaşlar. Ben de Biricik Balık. Bugün akşam acı kamış denemesi yapacağız. Acı kamışlarla istavrit avı yapacağız. Sahildeyiz. Şöyle göstereyim. Bandırma sahilindeyiz.
Bir de bunu kokakası.
Şu an herkes çapara atıyor arkadaşlar. Birkaç tane istavrit aldım ben.
Oğlum bu ne ya?
Günün Z raporunu eğer avımız güzel olursa Z raporunu vereceğiz arkadaşlar. İsmail arkadaşımızın iple telaşesi var. Lideri bağlıyor, yine koparıyor.
Nasıl?
Evet. Devam arkadaşlar.
Gördün mü? Çantaya
Rast gelsin. Atışımı yaptım. L R F'ye gündüzden başladım L R F'ye. Herkes çapara atıyor şu an burada. Şöyle göstereyim. Bandırma Limanı'ndayız. Yeni kamışımızı deniyoruz. Ryoji Enjoy Ajin kamışı. sıfır beş beş gram atarlı. Az önce attım, bir tane aldım arkadaşlar istavrit. Gün batımı eşliğinde şöyle size göstereyim.
Sen kaysan biraz daha iyi olur sanki abi.
Efendim?
Biraz kaysan.
Olur olur. Kayayım şöyle. Kamışın genel olarak hassasiyeti, aa, vuruş var. Hassasiyeti çok güzel arkadaşlar. İnce detaylarını da göstereceğim şimdi size. Kamışımız Ryoji Enjoy Ajing modeli arkadaşlar. Şöyle e, kamışın el içine tam oturması için güzel bir kavis yapmışlar kamışa. Çok güzel oturuyor. Çok güzel kavrayabiliyorsunuz kamışı. Makinamız Ryoji Enjoy Ajing Enjoy Bines modeli arkadaşlar, pardon. Makinem, şeyim, ipim Ryoji Ajigame sıfır üç milimetre. Takım bu şekilde arkadaşlar. Çok hafif bir takım. Şimdiki avımızda kullanacağım silikon Ryoji Tiny Worm'ın yellow rengi. Bu şekilde aldım. Lider misinam yine Ryoji'nin sıfır on altılık florokarbon misinası arkadaşlar. Jiketim Ryoji, aynı şekilde Ryoji'nin bu da. Ryoji Ajing Jiket diyor. Ararsanız o şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi silikonumuzu takalım şu şekilde.
Hatta silikon biraz geride kaldı. Silikonumuz bu şekilde olacak arkadaşlar. Dümdüz iğnede. Jiketim sıfır sekiz gram. Bunu şöyle bırakayım. Ya nasip diyelim ve şöyle pişt diye atalım arkadaşlar. Şöyle kamerayı bir tık aşağı indireyim. Aksiyonu yandan vereceğim bu defa. Manzara harika değil mi arkadaşlar? Be? Çok güzel. Manzara eşliğinde balık keyfi ayrı bir güzel oluyor. Bir gün herkesin bu zevki tatması lazım arkadaşlar. Şimdi boşluğuna aldım. Tık tık sardım. Şu şekilde tık tık tık. iki üç tık yapıyoruz arkadaşlar. Bir tur sarıyoruz. Şu şekilde. Aldım. Geri bıraktı. Büyük bir şeydi arkadaşlar. Çok güzel kalama aldı.
Ne güzel aldı.
Hemen tekrar aksiyonu bozmadan. Şurada bir hareket var da. Kefal onlar. Harika. Çok güzel gitti. Olduğu yerde batırayım onu biraz arkadaşlar. Siz de manzarayı izleyin. İsmail. <laughs>
Abi bir sıkıntı var ya.
İskorpit yakalamaya devam mı?
Dayanamıyorum.
<laughs>
Bütün iskorpitler bizim araba geliyor.
Hadi bakalım.
Haydi bismillah.
Bir normal ufak bir atış yap bakalım. Patlayacak mı yine?
Bak ne.
Aa, attığım yerde saldırmış arkadaşlar. Alamadık. Güzel. Şu karşı tarafımızda görünen yer arkadaşlar Kapıdağ Yarımadası diye geçiyor.
Ahmet abi hazır mısın?
Geliyor mu? Ha, atar atmaz iskorpit.
Ne geliyor? Ne geliyor?
<laughs> Gel.
İskorpit. Nerede o senin hediye ettiğin tutaş? Çekiyor abi, çekiyor.
Hadi bakalım, sen yaparsın artık.
Yapacağız abi bu şekilde de.
Elinle açtır. Ah, sıkıca tut.
Tamam tamam.
İyi sıkı tut ama kayar bazen.
Tut tut.
Kaydırabilir. Hadi bakalım. İsmail yine meraya girer girmez iskorpitleri kovalamaya başladı. <laughs> Aldım. Of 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 of. Çok güzelsin. Geliyor arkadaşlar. Geliyor. Ah, suyun yüzüne çıktı. Gel babacığım gel. Hop. Harika. Şöyle gösteriyorum.
Ayağımı sürüyüp de geldi.
Yine arkadaşlar Ryoji Tiny Worm Yellow rengi. Devam. Evet, yeni bir atış. Yeni bir aksiyon daha. Şu şekilde göstereyim. Instagram Bandırma Lrf Spin Team sayfamızda arkadaşlar mesajlaşma grubu kurduk. Oraya girmek isterseniz ekle yazmanız yeterlidir. Aldım bir tane daha, geri bıraktı. Beni de ekle diye mesaj atmanız yeterli arkadaşlar. Oradan bilmediğiniz soruları bilenler bilmeyenlere öneriyor. Birbirimize destek oluyoruz, yardımcı oluyoruz elimizden geldiğince orada. Tecrübemizi paylaşıyoruz, bilgimizi paylaşıyoruz.
İsmail babanın ayrına bir tane koca bir eşkine tutarız. Vakti değil daha. Bekle.
İsmail büyük bir
Arama arama sakın arama.
trofe iskorpit çekecek İsmail. <laughs> Kıyıya geldi bak, takıldı.
İskorit benden vazgeçmiyor ki.
Yine batırdık. Devam ediyorum şöyle. Aldım arkadaşlar. Daha doğru düzgün aksiyon vermeden kamışın ucunu göstereyim şöyle. Nasıl kafa attığına bakın. Aji kamış sıfır beş beş gram atarlı. Gel dostum. Harikasın. Ryoji Tiny Worm Yellow rengi. Güzel boylar geliyor arkadaşlar. Hemen çıkartalım. Kova banka. Devam. Ne geldi? Oo, İskorpit değil o, bir şey, güzel bir şey geliyor.
İskorit değil galiba abi ya. İstavrit olabilir muhtemelen.
Güzel bir şey geliyor. <laughs> Yine iskorpit. <laughs> Sen kalama çok açık. Evet, İsmail arkadaşımız ikinci iskorpitini de çekti. Bu hayır, kamışla kaldırma.
Barış iki oldu.
Kamışla kaldırma. O...
Gitgide büyüyor bunlar abi. Ne olacak?
<laughs> <laughs> Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yok, gerek yok ki. Gerek yok, daha hava aydınlık. Arkamızda ışıklar falan da var zaten.
Deneyelim mi?
Dene bakalım.
Artık ama. İsmail şimdi iskorpit geliyor birader.
Barış Avcı arkadaşlar. Barış arkadaşımız.
Barış.
Hemen yanındaki İsmail Akdağ. Aldım arkadaşlar. Harika bir tane daha geliyor. Aa, küçükmüş. Bu ne be? İstavrite bak. <laughs> Yandan almış arkadaşlar. Çok küçük. Git hadi. Gitti arkadaşlar. Blue Dread. Aldım. Blue Dread yine iş yaptı. Oradan geliyor. Oo. Güzel boy arkadaşlar.
Silikon.
Şey, Barış.
Abi.
<laughs> Yok mu?
Bizim silikonlar elli altı oldu herhalde.
Geliyor. Al ben sana silikon vereyim. Çek onu. Bir de bunu dene.
Deneyelim abi. Çekince geleyim hemen.
Çek gel, istediğin rengi tak buradan.
Dipten mi tarıyor?
Dipten geliyorum.
Kaç gram şirket var?
sıfır sekiz. Çok sakin ama yüksek atmaya gerek yok. Ben de çekeyim. A, aldım. Aldım. Güzel boy.
İskorpit mi?
Güzel boy arkadaşlar. Yok, iskorpit değil. Güzel boy. Of of, çok güzel geliyor.
İyi bu. Dur abi.
Çok güzel geliyor. Harika boy. Harika boy. Lüfer misin mübarek be? Hemen şöyle. Dur. Dur. Takıldın dur. <laughs> Şöyle göstereyim. Tiny Worm Blue Dread arkadaşlar. Güzel boylar alıyor. Devam. Aldım. Kamışın ucuna bakın arkadaşlar. Geliyor.
Gel dostum, gel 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 gel. Bu da güzel boy. Blue Dread arkadaşlar. Tiny Worm Blue Dread. Hemen çıkartalım. Evet, İsmail aldı yine. İskorpit mi çekiyorsun yoksa?
Abi iskorpit değil, basıyor ya.
İskorpit.
İskorpit.
İsmail yine iskorpiti buldu. <laughs> Sen bu iskorpitlerle ne yapacaksın?
Abi ben bir daha salmayacağım bunları, denize iade etmeyeceğim.
Dur. Al. <laughs> Devam. Dikkat et, bacağına batmasın.
Kedi de yemiyor bunu.
Yine aldım arkadaşlar.
Barış iskorpit yiyor mu? Yerim.
Buradan geliyor.
Çorbası. Allah belanı versin senin ya.
Yine Blue Dread arkadaşlar.
Çaktırma bir daha burada.
Devam.
Bir şey.
Güzel bir istavrit daha geldi. İsmail artık iskorpitleri rahat bırakıyor. <laughs> Hadi bakalım.
Vallahi kedi kedi kedi. Ya Allah'ım.
Hızlı topluyor.
Kamışı çok güzel abi. Toplaması şeyi çok güzel.
Bak bunlar böyle şey yapıyor ya. Şöyle vuruyor ya.
Hı hı.
Ağızlar tırrrr diyor, uzun süre oynuyor, toplamıyor.
Yo, hemen topluyor bu. Şey yapmıyor, yalpalamıyor.
Şunu falan bir değişiklik yap, değişik yapmışlar onu.
Elin içine oturması çok güzel. Aldım arkadaşlar. Uf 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 uf. Kamışın ucuna bakın. Acı kamış farkı arkadaşlar. Çok güzel aksiyon yaşatıyor. Balık küçük bir şey ama az önceki büyük gelenler gibi değil. Ama güzel yaşatıyor. Oo, iyi boymuş.
Çok iyi be.
İyi boymuş. Şöyle göstereyim. Devam. Islık çalar gibi pişt ediyor. Evet. Ekip yavaştan çekiyor. İsmail Akdağ aldı bir tane daha.
Sadece light spin'de yapıştırıyor vallahi.
Light spin'le. <laughs>
Vallahi biri bir tek jiket, jiket iki gram.
Barış bir tane daha aldı.
Çekiyorsun tek tek.
Kaçırmıyor ne abi? Biz kaçırıyoruz, sen kaçırmıyorsun.
Aldım arkadaşlar. Hemen burada dibimde. Dalga beklerken Blue Dread çalıştı. Devam. Aldım. Geri bıraktı. Aldım arkadaşlar. Çok güzel. Güzel boy.
Kedi aşağıda bekliyor abi bak.
Blue Dread. <laughs> Kedicik de burada bekliyor. Az önce İsmail'in balığını aldı. İğneyle beraber. Bayağı uğraştırdı bizi. Vereceğim sana bir tane. Ama tuttuğum balıklar ölünce. Ne o? Bakayım. Gümüş almış arkadaşlar. Güzel boy bir tane.
Sallanıp durma be.
Bir yerine mi takılmış onun?
Ağzından almış abi.
Allah Allah.
Kuvvetli yalnız bu. Yeniyor değil mi bunlar da?
Hı hı. Evet, şu şekilde yine yatay aksiyon veriyorum bu defa. Aldım arkadaşlar. Acı kamışın farkı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ne geliyor? Oo, İsmail ne yaptın sen ya?
Ya abi ya.
<laughs> Arkadaşlar İsmail yine rekor kırdı.
İskorpit gibi vuruyor.
Şöyle <laughs> sakin. İskorpit kralı İsmail oldu. <laughs> Daha büyüğünü çekti bu defa.
Büyük abi, gitgide büyüyor ya. Şuna bak, kocaman abi.
Çok büyük ya. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Allah çok.
Yaklaşık yirmi beş santim üstü bir iskorpit geldi. Bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar. Zehirli bir balık. Şu sırtındaki dikenleri zehirlidir.
Zehirli olan değil mi bu?
Dokunmayın.
Yer misin?
Zehirli.
Yok be.
Eti çok güzel.
Zehirli abi. Ama bunu çorbasını falan yapıyorlar. Güzel. Büyüklerine...
İşte yapmasını bileceksin ama.
Hayır, ona gerek yok bunda. Tutmaz.
Gerek yok mu?
Bir de kurt atmışsın. Heh.
Ya belki dedim eşkine falan gelir diye de.
Şunu şöyle tutar mısın abi?
Ver bana.
Aman abi.
Şimdi arkadaşlar şöyle tuttuk.
Bana da bir geçen böyle oldu.
Büyük gelirse arkadaşlar şu şekilde sağlam tutarsanız, netleştireyim. Sağlam tutarsanız sokmaz sizi. Ama yine çok dikkat edin. Hastaneye gidebilir. Çok kötü batmış.
Daha önce başımıza geldi.
Atacağım suya.
Evet abi. Alacak mı?
Almayacağım, alacaksın.
Yok ya. Ben ne yapacağım onu?
Vallahi eti güzel diyor bunun.
Tamam.
İstiyorsan.
Ben de duydum da.
Şöyle arkadaşlar balığımız.
Kılçık yok bunlarda, kemikli bunlar direkt. İstiyorsan al.
Parmağımı ısırdı. <laughs> Devam.
Çenesi de kuvvetli.
Şey değil mi bunu
Aldım. Aldım arkadaşlar. Güzel bir tane daha geliyor. Oo, harika harika, çok güzel. İyi geziyor. İyi geziyor. Ah. Lüfer misin sen be? Suda atlayarak geliyor. Şöyle. Bir Worm Blue Dread arkadaşlar. Karanlıkta çok güzel çalıştı. U V'siz olmasına rağmen harika iş çıkardı arkadaşlar. Aldım arkadaşlar. Geze geze geliyor. Geze geze geliyor. Çok güzel. Hop. Harika. Ajing Jiket'in arkadaşlar iki gramlığını attım. Ona da çok güzel tepki oldu. Harika yutmuş. Blue Dread. Devam. Evet. Uzaktan getiriyorum yine.
Aldın mı? Evet, İsmail bir tane daha, Barış bir tane daha aldı. Şöyle göstereyim. Hangi renk? Fire Tiger.
Aynen. Hayır tabii. Kediye bak, yamyam gibi ya.
Oo, çok güzel boy arkadaşlar. Fire Tiger, Ryoji Tiny Worm. Devam. Sen balığı direkt tut istersen, kaçacak bu. Yine çok terste duruyor. <laughs> Rast gelsin. Evet. İsmail Akdağ arkadaşımız aldı bir tane. Boyuta bakalım.
Düşüyordu vallahi boyuta bakalım derken.
Güzel.
İyi değil mi?
Hangi renkli aldın? Fire Tiger.
Hayır hayır.
Gelmez, gelmez. Gelmez.
Gene mi aldın?
Evet. Bir tane daha geldi.
Bu sefer kaçırmayacağım.
<laughs> İsmail Akdağ aldı arkadaşlar.
Bu sefer kaçırmayacağım. Yakaladım. Fire Tiger çok çalışıyor abi.
Şöyle göstereyim. Fire Tiger arkadaşlar.
Silikon var ya, efsane.
Glow bile yok ama süper. U V var galiba.
Glow yok. Kokusu çok güzel arkadaşlar. Getir bana.
Gene kaç.
Yine mi kaçırdın ya?
Gene dışarı attım aga.
Silikonu düzelteyim şöyle. Rast gelsin. Bir tane daha iskorpit çektik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ryoji Creeper'la çok güzel tutuyor. Hiçbir şekilde balığı oynatmıyor. Harika. Hava devam. Barış çekti. Hemen balığımızı incitmeden suya salıyoruz. Güle güle. Mera değiştirmeye geçtik.
Yok mu sigara?
Karşı taraftan kırmızı fenerden atacağız arkadaşlar. Karşıdaki karanlık yerden.
Askerde bu kadar yük taşımamıştır bu.
Evet arkadaşlar, avımızı bitirdik. Ekibimiz burada. Çok sık gelmedi balık. Bayağı seyrekti. Aji kamışları denedik. Şu şekilde göstereyim. üç dört saatlik bir av oldu arkadaşlar. Mera değiştirdik, yer değiştirdik. Tek tek aldık balıkları. Nasibimizde bu kadar varmış. Bol bol iskorpit çektik bu arada. <laughs> Videonun içinde gördüğünüz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese rast gelsin arkadaşlar.
Herkese rast gelsin.
Herkese rast gelsin. Hoşçakalın.
Barış.
Evet abi.
Allah'a emanetsiniz.
Video çıksın işte.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kapanışı yaptık. Meradan tam çıkacağımız sırada Sabri abimlerle karşılaştık.
Ne haber kardeş?
Karagöz düşmanı. Merhaba abi.
Yaptık gene bir şeyler. Karagözcükmüş.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Boyutlar inanılmaz derecede büyük. Güzel boylar. Bir tane kitle var. Sahayı, sahayı hiç boş bırakmıyoruz abi, değil mi?
Bereket versin. Devam her zamanki gibi kardeş. Boş vakit oldu mu bizim şeyimiz bu, hedefimiz bu.
Aynen abi. Rast gelsin abi.
Varsa alırız nasip.
Aynen.
Bize müsaade, görüşürüz abi.